Şimdi gerçekten insan çok çok üzülüyor. Yani şu kadar bir İslam uleması var. Kuran'ı Kerim'de Resul'ün ne olduğunu Cenab-ı Hak çok net bir şekilde anlattığı halde Resul Allah'ın yanında ikinci bir şari olarak kabul edilmiş. Yani şeriat koyan ikinci bir makam olarak sayılmıştır maalesef. Çünkü Kuran'ı Kerim Resul için diyor ki Estağfirullah ve ma'aler rasul illel belâ. Resul'e düşen tebliğden başka bir şey değildir. Yani çünkü Allah'ın sözünü size iletiyor. Peki Allah'ın sözünü iletiyorsa Resul'e itaat kime itaat olur? Kime itaat olur? Allah'a itaat olur. Çünkü kendi sözünü söylemiyor ki Allah'ın sözünü söylüyor. Allah'ın sözünü söyleyen bir kişiyi ikinci bir şari'i nasıl olarak ortaya koyabilirsiniz? Ya eyyühellezîne âmenû ati'ullâhe ve ati'ur rasûl. Müminler Allah'a ve Resul'e itaat edin. Resul'e itaat, mürsile itaattır. Onun Resul olarak gönderene itaattır. Onun için Allahü Teala men yuti'ir rasule fakat ata Allah demiştir. Resul'e itaat eden Allah'a itaat etmiş olur demiştir. Bakın Resul'e itaat diye emir var ama Nebi'ye itaat diye tek bir emir yoktur Kuran'ı Kerim'de. Çünkü Peygamberimiz Allah'ın ayetini okuduğu sıra Resul'dür. Ama onun dışındaki bütün davranışlarında Nebi'dir. Nebi'ye itaat diye bir emir hiç yoktur Kuran'ı Kerim'de. O çünkü kendi görüşünü söyler Nebi sıfatıyla. Ama Resul sıfatıyla Allah'ın sözünü söyler. Allah'ın sözünü söylediği zaman itaat, Allah'a itaattır.